Bugün 8 Şubat 2024 Perşembe. Ardahan'da hava derecesi şu an +10. Her taraf eriyor. Çok ciddi bir sıcak var. Şimdi bu canlı yayını niye diye az önce gurbette bir arkadaş aradı beni de çok ilginç bir şeyler söyledi. Ardahan'da kar temizliğinin yapılmadığı yönünde bir eleştirisi var. Biz de zamanın yetersiz, araç ekipmanın yetersiz olduğunu söyledi kendisine. Çünkü bu tür yoğun kar yağışları her zaman olmuyor. 10 yılda, 50 yılda, 20 yılda bir oluyor. Bunun için de özellikle belediyenin araç gereç temini için çok ciddi masraf yapması lazım. Elindeki mevcut imkanları kullanıyor. Onunla da biraz tabii ki zaman alıyor. Fakat şöyle mahalleleri de isterseniz gezelim. Tabii bu arada Halil Efendi'ye gidemeyiz. Orası biraz daha kapalı olur. Yeni mahallede yollar tek yönlü. Hep tek yönlü olmuş. Çünkü kepçe ya da greyder her neyse bir defa açmış gitmiş. Şimdi dönüşü yok. Gidiş var, geliş yok. Mesela burası da İnönü Caddesi. İnönü Caddesi de çok kötü durumda. Daha burada karlar alınmamış. Tehlikeli de bir boyut yayalar için. Böyle Kongre Caddesi'nden döneceğim. Hem gurbetçilerimize bir Ardahan'ı gösterelim. Zaman zaman belediye ekipleri yolları temizliyor ancak yetiştiremiyor. Özel idare karayolları da merkezdeki çalışmalara katkı sunuyor. Tabii 226 köyün yol ulaşımı da problem. Orada da bir tarafta sorunlar var. Bunun yanında acil durumda olan hastalar var. Onların da hastaneye yetiştirilmesi için özellikle AFAD, Sağlık Müdürlüğü, onlar da ciddi bir çaba harcıyorlar. Artı 10 derece, 8 Şubat 2024 günlerden Perşembe dedik. Artı 10 derece size yalan gelebilir, abartılı gelebilir ama işin doğrusu o. Buna da bizim gençlerimiz, futbolcularımız Onlar da şeye gidecekler, birazdan antrenmana gidecekler. Burası Kongre Caddesi. Kongre Caddesi'nde bir temizlik söz konusu, sağlı sollu temizlik söz konusu. Belediye çalışmış burada. AK Parti Ardahan Milletvekili Kaan Koç belediyenin yetersiz kaldığını söyledi. Başaramadığını söyledi dünkü açıklamasında. Ancak Ardahan Belediyesi sağlı ve solları yolları temizleme, fakat mahalleler komple duruyor. Mahallelerde tek giriş var, çıkış yok. Tek yönlü bir ulaşım söz konusu. Kongre Caddesi'ni size izletiyoruz. Biliyorsunuz pazar günü Serhat Ardahan Spor deplasmanda zorlu rakibi Doğu Beyazıt karşısına çıkacak. Orada ter dökecek. Hedef 3 puan. Biz bu maçı Ardahan TV'de canlı yayın olarak vereceğiz. Futbolcuların morali iyi. Bunlar da iki tane başka futbolcumuz antrenmana gidiyorlar. Onlar servisle, bunlar da yaya gidiyorlar. Bunlar da bir kurna. Evet. Böyle bir diş hastanesine kadar gidelim sevgili Ardahan TV izleyicileri. Dönüşü de stada uğrayalım. Antrenman izleyelim. Ardahan'dan selam olsun. Tüm dışarıda yaşayan Ardahanlara, dışarıda yaşayan Ardahanlara, içeride yaşayan Ardahanlara da müjdeli bir haber söyleyeyim. Ardahan'da nüfus artmış. Bu da tersine bir göç demek. Bu da iyi bir haber. Tabii yerel seçimler var. Yerel seçimler var. Adaylar var. Heyecan yok. Her şey kaderine terk edilmiş bir seçim var gibi diyebileceğim. Niye? Çünkü yani eski seçim havaları, heyecan havaları yok. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin mevcut belediye başkanı Faruk Demir, AK Parti'nin bir önceki dönem aday gösterdiği veteriner hekim Yunus Baydar, Deva Partisi'nin belki de en güçlü, Türkiye'de en güçlü adayı diyebileceğimiz eğitimci Halil Kaçar, o ne yapacak, nasıl bir sürpriz yapacak? Herkes onu bekliyor. Herkes onun alacağı oyu bekliyor. Herkes Halil Kaçar'ın alacağı oy kime çok zarar verecek yönünde Bir bekleyiş içerisinde. DEM Parti aday açıklayacak mı? Onu bekleyeceğiz. 14 Şubat'la 20 Şubat arasına kadar bekleyeceğiz. Büyük ihtimalle aday çıkarmayacağı yönünde bir bilgi geliyor bize. İttifak olabilir. Zaten Milliyetçi Hareket Partisi ile AK Parti ittifak yaptı. Geçen dönemde yapmıştı. Bu dönemde yaptılar. Şimdi İYİ Parti bir aday arayışında. İYİ Parti'nin adayı Mikail Kayatürk olur mu? Daha önce belediye başkanlığı yapmış, eğitimci ve bir dönem bağımsız kazanan Mikail Kayatürk'ün adı konuşuluyor. Şimdi seçim bu. Seçimi kim alacak, kim kazanacak, nasıl kazanacak, nerede kazanacak, hangi şartlarda kazanacak? Bunlar hepsi tartışılması gereken konular. Fakat özellikle bu yoğun kar yağışıyla birlikte Milletvekili Kaan Koç Ardahan'da, zamanını Ardahan'da geçiriyor. Burayı koordine ediyor. Çalışmaları takip ediyor. Belediye de çalışmalarını sürdürüyor. Evet.
Nereye? He? Çarşı. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Evet, bir tane arkadaşımızı da arabaya aldık. Sayın Ümit Akçay, Ardahan TV açar mısın YouTube kanalında? Bakalım ses geliyor mu? Evet, yollarımız kötü. Kar yağışı ardından sağlı ve sollu yayaların ulaşımı için kaldırımların temizlenmesi lazım. Doğru mu Sayın Akçay?
Doğrudur.
Hava artı 10 derece sıcak. Bazen 4, bazen 6, bazen 8, bazen 10 derece oluyor. Sırayla bu yollar hepsi açılacak ancak ekip lazım, araç lazım, makine parkı lazım.